Türkiye'nin Yunanistan'a açılan Pazarkule sınır kapısında gerçekleştirilecek modernizasyon çalışmaları kapsamında mülkiyeti Edirne İl Özel İdaresi'ne ait olan 14.518 metrekarelik alan, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'na devredildi. Edirne'de, Pazarkule sınır kapısının genişletilmesi için ilk somut adım atıldı ve gümrük kapısı yanında İl Özel İdaresi'ne ait 14.518 alan, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'na devredildi. Edirne İl Genel Meclisi'nde düzenlenen toplantıda, modernizasyon çalışmaları hakkında bilgi veren Trakya Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürü Nihat Kınık, ihalenin 3 Kasım'da yapılacağını ifade etti. Kınık, Pazarkule'deki projenin Edirne'ye ve Türkiye'ye yakışan bir çalışma olacağını belirtti. YENİ PROJELERLE KAPIKULE TRAFİĞİNİ HAFİFLETMEK DÜŞÜNCESİNDEYİZ. Bölge Müdürü Nihat Kınık, Kapıkule sınır kapısının yoğun bir trafiği yönettiğini belirterek, bunu bölgedeki diğer kapılara aktarma düşüncesinde olduklarını belirtti. Kınık, Kapıkule'de Bulgaristan'ın ilave yatırım yapmaması nedeniyle bizim tesisimiz tam performans ile çalışmıyor. Aslında bizim kapasitemiz bunların çok daha üzerinde olmasına rağmen yolcularımız onlara göre beklemek zorunda kalıyor. Biz girişleri daha hızlı yapıyoruz ama çıkışta Bulgaristan'a endeksli çalışıyoruz. Yunanistan'ın da bu yıl kısıtlı alması nedeniyle hep beraber zorlandık. Gurbetçilerimizi ağırlamakta biraz sıkıntı oldu. Kapıkule sınır kapısı, büyük bir kapı olduğu için çözüm üretmek de daha zor oluyor. İlave diğer kapılarımıza bu trafiği bölmek ve oralardan yapmak suretiyle daha hızlı yapma düşüncesindeyiz. Hamzabeyli sınır kapısı, yeni tesisleriyle birlikte gerçekten iyi bir misyon yüklendi. 700 civarında tır çıkışımız oluyor. Yolcu trafiğinde kapasitesi çok yüksek olmasına rağmen karşı tarafın sıkıntılarından dolayı Kapıkule kadar aktif olamıyor, ifadelerini kullandı. Pazarkule'nin ihalesi 3 Kasım'da, İpsala sınır kapısının, alternatif olmasına rağmen lokasyon olarak uzak olduğunu söyleyen Kınık, bu nedenle istediğimiz aktarımı yapamıyoruz. Yunanistan'ın oradaki gümrük kapısı da çok küçük ve bizim kapasitemizi karşılayamıyorlar. Dolayısıyla çözüm noktası olarak Pazarkule sınır kapısı en yakın lokasyonda bulunuyor. Pazarkule, Edirne için çok önemli bir kapıdır. Şehre çok yakın ve rahatlıkla giriş çıkış yapılabilecek bir kapıdır. 2013 yılında oradaki arazilerin tahsisi yapılmış ama öncelik sırası alamamış. 2021 yılında ilimizdeki bütün yöneticilerin destekleriyle ve bakanımızın talimatıyla oraya bir tasarrufta bulunulacak. Tahsisler yapılması nedeniyle inşaat ruhsatımızı da almıştık. 3 Kasım'da burasının ihalesi var, Ağustos'a kadar süreci yetiştirebilirsek yeni bir proje olacak. Edirne'ye, ülkemize yakışan bir proje olacak. Burası tır trafiğine kapalı olacak dedi. Bakanlık anlaşmaları yaptı, projeyle ilgili bakanlığın anlaşmaları da yaptığını dile getiren Kınık, Pazarkule nostalji olarak çok güzel ama çağdaş işlevini göremiyor.
Oradaki 8 tane il özel idaresine, 2 tane de milli emlaka ait arsanın tahsisi yapılmıştı. Fakat inşaat alma sürecinde sıkıntımız oldu. Ruhsat alabilmek için her arsaya ayrı bir proje konuşlandırılması şeklinde belediyenin mevzuat gereği bildirimi oldu. Bu bir kompleks ve ayrı ayrı yapmak mümkün değil. Bu nedenle İl Özel İdaresi'nin ve Milli Emlak'ın izinleriyle bu arsaları birleştirme suretiyle bu hale getirdik. Arsa aynı ama sadece projeyi buna göre ayarladık ve ruhsatımızı aldık. Bakanlığımız bununla ilgili anlaşmaları da yaptı. 3 Kasım'da ihalesi var, çok güzel bir eser olacak. Bunun içerisinde sosyal tesisleri olacak diye konuştu. KAPIKULEPAZARKULE takası iptal edildi. Meclis, ayrıca İl Özel İdaresi'nin Karaağaç Mahallesi'ndeki 14.518,20 metrekarelik arsanın, Pazarkule gümrük sahasının genişletilmesi çalışması için Ticaret Bakanlığı'na 25 yıllığına tahsisini görüştü. Meclis Başkanı Mehmet Geçmiş, İl Genel Meclisi'nin mevcut arsa ile ilgili bir ay önce aldığı kararı hatırlatırken, Kapıkule'deki arsa ile takas edilmesi kararının iptalin.